Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Beklenen gün geldi. on altı Temmuz bugün ve bugün sizlerin sınıflandırma sonuçlarınız açıklanıyor arkadaşlar. Sabah on gibi diyoruz ve on gibi hepimiz E-Devlet'ten sonuçlarımıza bakıyoruz. Bugünkü bu videomuzda sizlerin bu heyecanınıza ortak olmak ve hangi sınıfta gideceğiz ve hangi sınıfta ne zaman hangi işlemleri yapacağız, bunları sizlerle paylaşmak için beraber olduk arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, Ağustos celbi, evet Ağustos celbi sınıflandırma sonuçları açıklandı. Bugün on altı Temmuz ve bugün itibariyle biz sonuçları öğrendik. Değerli arkadaşlar, Ağustos celbinin üç tane kafilesi var. Birinci kafile, ikinci kafile ve üçüncü kafile olarak askere gideceksiniz. Eğer değerli arkadaşlar birinci kafilede sınıflandırılmışsanız yedek subay ve yedek astsubay adayı veya birinci grup er veya erbaş demeksiniz. O zaman birinci kafilede gidecek arkadaşlar yedek subay, yedek astsubay adayları ve erbaş ve erlerin birinci grubu ne yapacak? Bu birinci kafilede gidecek. Bu arkadaşlar yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Temmuz tarihlerinde sevk işlemlerini gerçekleştirecek. Değerli arkadaşlar, eğer ikinci kafilede yani ikinci grupta e, sınıflandırıldıysanız sizler erbaş ve er statüsünde gideceksiniz. Gene üçüncü grupta sınıflandırılmışsanız gene erbaş ve er statüsünde gideceksiniz. O zaman birinci kafilede kimler gidiyor arkadaşlar? Yedek subay ve yedek astsubaylar gidiyor ve birinci grup er ve erbaşlar gidiyor. O zaman birinci kafilenin özelliğine içinde hem yedek subay hem yedek astsubay adayları bunlar gidecek. Hem de birinci grup erbaş ve erler ne yapacak? Birinci kafilede gidecek arkadaşlar. Peki bu arkadaşlarımız hangi tarihlerde sevk olunacaklar? yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde bu arkadaşlarımız askerlik işlemlerini yaparak birliklerine katılacaklar. Değerli arkadaşlar, erbaş ve er ikinci grupta gidecek arkadaşlar ise işlemlerini on altı, on yedi, on sekiz Ağustos iki bin yirmi bir tarihlerinde gerçekleştirecekler. Onlar şu aşamada, yani ayın yirmi altısı gibi herhangi bir işlem yapmayacaklar. İkinci kafile erbaş ve erler ne zaman işlemlerini yapacaklar? on altı Ağustos tarihinde işlemlerini yapmaya başlayacak. Peki erbaş ve er statüsünde üçüncü grupta gidecek arkadaşlar ne zaman işlemlerini yapacaklar? Onlar da on üç Eylül itibariyle işlemlerini gerçekleştirecekler. O zaman değerli arkadaşlar, gelin şimdi birinci kafileden başlayarak birinci kafilede gidecek arkadaşlarımız hangi işlemleri yapacak, bunlar üzerinde duralım. Değerli arkadaşlar, yedek subay, yedek astsubay adayları ve erbaş erlerin birinci grup, birinci kafilede gidecek arkadaşlarımız yirmi altı Temmuz tarihinde e, anketi e, geceden dolduracaklar. Eğer gece açıldıysa değerli arkadaşlar, yirmi altı Temmuz e, gece açıldıysa gece anketi dolduruyoruz. Eğer anket açılmadıysa sabah anketimizi dolduruyoruz ve anketin sonundaki test merkezini, il ilçe test merkezi neredeysek oradaki merkezi seçiyoruz ve bu merkeze giderek testimizi oluyoruz. Test merkezine gittiğimiz zaman arkadaşlar maske, mesafe kurallarına dikkat ediyoruz. Sağlık kurallarına dikkat ederek e, bu süreçte işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Test merkezindeki test yapacak arkadaşlarımıza değerli arkadaşlar oradaki yetkililer tüp verecekler ve bu tüpte asal barkodunun olmasına dikkat edeceğiz ve test merkezine gittiğimiz zaman bu testimizi bizim askerlik işlemleri için yaptırdığımızı muhakkak oradaki yetkiliye belirtmemiz gerekecek arkadaşlar. Oradaki yetkili bizim bunu askerlik için yaptırdığımızı öğrendikten sonra oraya asal, asal yazılı barkodu yapıştıracak ve bizim işlemlerimizi gerçekleştirecek değerli arkadaşlar. Testimizin ne zaman çıkacağını da oradaki arkadaşlara muhakkak soralım arkadaşlar. Kaç saat sonra çıkar diye soralım ve onlardan aldığımız cevaba göre hemen eve gelelim. Herhangi bir yer veya herhangi biriyle temas etmeyelim ve evde testin sonucunun çıkmasını bekleyelim değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, testimizin sonucunu nereden öğreneceğiz? Testimizin sonucunu E-Devlet'ten E-Nabız sitesine girerek E-Nabız sitesinden tahlillerin bölümüne bakıyoruz ve oradan tahlillerin bölümünden sonucu öğreniyoruz. Peki kaç saat sonra bu sonuç çıkar? Değerli arkadaşlar, geçmiş tecrübelerimize baktığımız zaman üç saatte çıkan arkadaşlarımız da oldu. on iki saatte çıkan arkadaşlarımız oldu. yirmi dört saat, hatta kırk sekiz saate kadar e, süren e, süreçte sonuçların çıktığı e, oldu. Bu neye göre değişecek? Bu testi yaptırdığınız yerin imkanlarına göre, yoğunluğuna göre değişecek arkadaşlar. Sizler dediğimiz gibi e-nabızdan bu e, sonuçları öğreniyorsunuz. Tahlillerin bölümüne girerek e-nabızdan öğreniyorsunuz. Değerli arkadaşlar, e, inşallah hepinizin testi negatif çıkar diye e, ümit ediyorum. Ve negatif çıktığı zaman, eğer sonucumuz negatif çıktıysa biz e, sevk evrağımızı E-Devlet'ten gene ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz arkadaşlar. Sevk evrağımızı çıkardıktan sonra o sevk evrağımızda bize ilk emirler verilecek. Orada son katılış tarihimiz yazacak. Yani e, birliğimize son katılışımız ne zaman? En son tarih. Yola çıkış ve e, katılış tarihlerimiz orada e, belli olacak. Ve biz son katılış tarihimizde birliğimize katılmış olacağız akşam on yediye kadar. Arkadaşlar, e, test sonucumuzun çıkışına göre e, katılış tarihimiz belirlenmektedir. Geçtiğimiz e, Mayıs e, celbinde ikinci kafilede ve üçüncü kafilede bu şekilde pandemi şartları nedeniyle bu şekilde bir e, düzenleme oldu. E, testin sonucu çıktıktan sonra son katılış tarihimiz sevk evrağımızı e, çıkardığımız gün itibariyle başlatıldı. Bundan dolayı değerli arkadaşlar, sevk evrağında son katılış tarihi ne zaman diyorsa o tarihte birliğimizde olmamız gerekiyor akşam on yediye kadar. Gene e, sevk evrağımızda P T T tarafından P T T'ye yatırılacak olan e, asker asal tarafından, devletimiz tarafından bizlere bir yol ve iaşe bedeli tayin edilmiştir arkadaşlar. Bu yol ve iaşe bedelimiz de sevk evrağımızda yazacak. Sevk evrağımızda yazan bu yol ve iaşe bedelini P T T şubelerinden alabileceğiz. Değerli arkadaşlar, P T T şubelerine kimliğimizle gittiğimiz zaman P T T şubelerinden bu, e, bu bize e, ayrılmış tutarı, e, yol ve iaşe bedelini e, alabilir, e, alabiliriz. Eğer P T T kartınız varsa P T T matiklerden de bunu alabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, e, yol mesafesi neye göre e, belirlenmiştir? Yol mesafesi değerli arkadaşlar, e, birliğinizle ikamet adresiniz e, arasındaki mesafeye göre belirleniyor. Bu mesafe sekiz yüz kilometreye kadar bir gün, sekiz yüz bir bin altı yüz kilometreye kadar iki gün olarak belirlenmiş. E, bazı durumlarda değerli arkadaşlar bin altı yüz kilometre üstü e, mesafeler için yönetmelikte üç gün yol izni verilir denmekte. Bu da arkadaşlar sizin e, sevk evrağınızı çıkardığınız gün e, itibariyle hesaplanacaktır. E, siz dediğimiz gibi sevk evrağınızdaki son katılış gününe dikkat ediyorsunuz. Sevk evrağınızda son katılış hangi gün diyorsa o gün gidiyorsunuz değerli arkadaşlar ve birliğinize katılmış oluyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere asker eğlencesi, asker e, eğlencesi mukabili benzeri faaliyetleri ne yapmıyoruz? Gerçekleştirmiyoruz. Çünkü e, Korona tedbirleri, pandemi tedbirleri çerçevesinde devletimiz, İçişleri Bakanlığı bunu yasaklamış ve Milli Savunma Bakanlığı da bu eğlenceyi ne yapıyor? Yasaklıyor. Dolayısıyla bizler için yaptıkları, ekranda da gördüğünüz duyuruda bununla ilgili e, emri ve yasaklamayı bize ne yapıyor? E, Milli Savunma Bakanlığı e, ifade ediyor. Bakın F bendinde diyor ki sevk belgesini alanlar birliğine katılıncaya kadar kovid on dokuz kapsamında devlet kurumları tarafından duyurulan tüm tedbirlere uyacaklar. Asker eğlencesi, asker uğurlaması gibi faaliyetleri icra etmeyecekler. Bu da çok önemli. Şimdi değerli arkadaşlar, dediğimiz gibi bu işlemleri yapacağız ve birliğimize gideceğiz. Peki birliğimize gitmezsek, askerliğimize başlamazsak ne olur? Değerli arkadaşlar, sağlık kuruluşlarında gerekli testleri yaptırmayanlar askere sevk edilmeyecekler. Bu çok önemli ve haklarında bakaya işlemi uygulanacak. Yani gitmeniz gerekiyor. Sevk işleminiz olmuş, sınıflanmanız olmuş. Siz test merkezine gidip testinizi yapmıyorsunuz. O zaman ne olacak sizin hakkınızda? Bakaya işlemi yapılacak. Gittiniz, testinizi oldunuz, sevk evrağınızı da çıkardınız ama birliğinize katılmadınız. Gene bakaya olursunuz arkadaşlar. Ha, diyelim ki süresi içinde katıl, katılmadınız da bir gün veya iki gün sonra katıldınız. Siz o zaman geç iltihak bakayası olursunuz ve geç terhis olursunuz. Ondan dolayı değerli arkadaşlar bu noktalara dikkat edeceğiz. Peki değerli arkadaşlar, kovid on dokuz nedeniyle bulaşma riskini ortadan kaldırmak ve teması en aza indirmek e, için sevk sürecinde e, Milli Savunma Bakanlığı sizden şunu istiyor. İşlemlerinizi E-Devlet'ten yapmanızı istiyor. Sizler işlemlerinizi E-Devlet'ten yapacaksınız. Zorunlu olmadığı müddetçe de askerlik şubelerine ne yapmayacaksınız? Gitmeyeceksiniz. Bu tüm kafileler için geçerli. Evet değerli arkadaşlar, yedek subay ve yedek astsubaylardan eğer testi pozitif çıkan olursa değerli arkadaşlar birinci kafileden onlar bir sonraki celpte ne yapacaklar? Gidecekler. Çünkü birinci kafilede yedek subay ve yedek astsubay adayları bildiğiniz üzere gittiği için onlar pozitif çıkması sonucu geçici erteli olacaklar ve bir sonraki e, celpte, Kasım celbinde gidecekler. Fakat e, er ve erbaşlardan pozitif çıkan olursa birinci grupta onlar ikinci kafileyle gidecekler. İkinci kafilede pozitif olan varsa üçüncü kafileyle gidebilecek. Yani er ve erbaşların e, gidişiyle e, yedek subay ve yedek astsubay adaylarında böyle bir ayrıntı ve fark var arkadaşlar. Peki arkadaşlar, erbaş ve erlerin ikinci grubu ne zaman işlemlerini yapacaklar. Erbaş ve erlerin ikinci grubu da on altı Ağustos itibariyle anketlerini dolduracak ve daha sonra test merkezine gidip biraz önce saydığım işlemleri gerçekleştirecek. Eğer testleri negatif çıkarsa bu arkadaşlar da sevk evraklarındaki son katılış tarihinde birliklerine katılacaklar. Harçlık ve iaşe bedellerini, yol bedellerini P T T şubelerinden alabilecekler. Ve değerli arkadaşlar, erbaş ve erlerin üçüncü grubu ise işlemlerini on üç, on dört, on beş Eylül tarihlerinde yapacaklar. on üç Eylül tarihinde e, üçüncü grup er ve erbaş e, statüsünde giden Ağustos celbinin üçüncü kafilesi e, anketlerini on üçünde dolduracak ve test merkezine gidecek ve test merkezinde testini olduktan sonra eğer negatif çıkarsa test sonucu sevk evrağını alıp birliğine katılacak. İşte arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup e, Ağustos celbi e, asker adaylarının, askerlerimizin e, gidiş tarihleri ve işlem tarihlerini görmüş oldunuz. Birinci grupla ilgili ayrıntıları biraz önce verdim. Şimdi ilk giden grup birinci grup olduğu için onlarla ilgili birkaç şey daha söyleyip e, videomuzu sonlandıralım ve sizler de yorum kısmına e, nerelere çıktı e, askerliğiniz onları yazın ve yorumlar kısmından arkadaşlarınızla iletişim kurun değerli arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için de şimdiden teşekkür ediyorum. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Bu arada kanalımıza katıl üyesi olarak da destek olabilirsiniz. Chat kısmından süper chat ve süper sticker'a tıklayarak oradan da değerli arkadaşlar kanalımıza destek olabilirsiniz. Şimdi tekrar edersek yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Temmuz tarihlerinde bugün itibariyle sınıflandırılması yapılmış olan birinci kafilede gidecek arkadaşlarımız yedek subay ve yedek astsubay adayları ile er ve erbaş birinci grup gidecek arkadaşlarımızdır. Bu arkadaşlarımız yirmi altı Temmuz tarihinde e, anketlerini dolduracaklar ve anketlerini doldurduktan sonra test merkezlerini seçecekler. Test merkezine gidip testlerini olup hemen eve dönecekler ve test sonuçlarının çıkmasını bekleyecekler. E-Nabız sitesinden E-Devlet'e girip E-Nabız sitesinden tahlillerin bölümünden test sonuçlarının negatif çıkıp çıkmadığını kontrol edecekler. Eğer negatif çıkarsa değerli arkadaşlar sevk evraklarını çıkarabilecekler ve sevk evrağındaki son e, katılma tarihinde, birliğe katılış tarihinde birliklerinde olacaklar akşam on yediye kadar arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu süreçte sağlık e, kurallarına, e, maske, mesafe kurallarına lütfen dikkat edelim. E, on altı e, Temmuz'la yirmi altı Temmuz arasında on günlük bir süreç var. Birinci kafilede gidecek yedek subay, yedek astsubay adayları, er ve erbaş e, birinci grup adaylardan gidecek asker arkadaşlardan ricamız bu on günlük süreçte sağlıklarına ne yapmaları, dikkat etmeleridir arkadaşlar. Bu süreçte lütfen dikkat edelim. Ve değerli arkadaşlar, yirmi altı Temmuz günü ne yapalım? Anketimizi dolduralım, testimizi olalım ve testimizin sonucuna göre diğer işlemlerimizi gerçekleştirelim. Değerli arkadaşlar, bugün on altı Temmuz itibariyle sınıflandırmalarınız belli oldu ve biz de bu videomuzu sizlere bir genel değerlendirme ve yapacaklarınızı anlatma, ifade etme adına yayınlıyoruz, yayınladık. Şimdiden öncelikle birinci kafileye hayırlı tezkereler diliyorum. Daha sonra ikinci ve üçüncü kafileye de te-, hayırlı tezkereler diliyorum. Biz değerli arkadaşlar sizlerle gitmeden, henüz birinci kafile gitmeden ayrıntılı bir video daha gerçekleştireceğiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olalım ve bildirim e, zilini açalım arkadaşlar. Daha erken e, videolarımızdan haberdar olabilmeniz açısından. Ve arkadaşlar e, sizlerle yapacağımız sonraki videolarda e, neler yapacaksınız? Bunları ayrıntılı olarak da sizlerle işleyeceğiz. Bu süreçte sizin dikkat etmeniz gereken en önemli husus, özellikle birinci grupta gidecek, kafilede gidecek arkadaşların sağlık kurallarına, maske, mesafe kurallarına dikkat etmeleri. Çünkü yirmi altısında işlem yapacakları zaman e, test sonuçlarının pozitif çıkma ihtimali var. E, negatif çıkması için bu süreçte ellerinden gelen dikkati ve hassasiyeti göstermelerini istiyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, tekrar hepinize hayırlı tezkereler. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bir sonraki videomuzda yedek subay, yedek astsubay ve erbaş erlerin birinci kafilesine yönelik neler yapacaklar, hangi e, kurallara göre, e, hangi aşamalara göre çalışmalarını gerçekleştirecekler, işlemlerini gerçekleştirecekler. Bunlarla ilgili ayrıntılı bir video e, sizlere gelecek. Şimdiden hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinizin hakkında hayırlı olması dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek dileğiyle.